bin sekiz yüz seksen beşte Yunanistan'da doğan Kosti'nin neden Odesali olarak anıldığı bilinmez. İlk işi üç Aralık bin dokuz yüz on dokuz yılında şimdiki adı İstiklal Caddesi olan Cadde-i Kebir'de seksen numaralı dükkanın içine girip kasasını kırdıktan sonra üç bin drahmiyi çalmak olur. Sağ kolunun iç tarafında eli kamalı bir kız ile sol kolunda iki çiçek ortasında bir haç ve M harfi olan dövmeleriyle bilinir. Sevgilisi Mari'nin isminin baş harfi de M'dir. Alman lokantasında çıkardığı olaylar meşhurdur. Fakat hiç suçüstü yakalanmaz. Polisler dükkandan içeriye girdiği zaman Kosti'nin sevgilisi Marie ile rahatça otururken bulurlar onu. Yerde ise birkaç kişi yaralı vaziyette yatıyordur daima. Kosti İngiliz polisleri tarafından kollanır. Beyoğlu'nda bir terör havası estirir. Tünelin çıkışından Taksim'e kadar bütün mıntıkanın hakimidir o. Birkaç defa suça bulaşır. İtiraz edeni öldürmekten çekinmez. Ziba yokuşunda bir Ermeni tüccarı öldürmesine rağmen İngiliz polisleri tarafından kurtarılır. Dokunulmazlığına olan güveninden ötürü Hamidiye'de kendisini tutuklamaya çalışan bir zaptiye çavuşunu bile bıçaklar. dokuz Temmuz bin dokuz yüz yirmi bir'de Çeşme Meydanı'ndaki Yakup Efendi Birahanesi'nin önünde sonradan namı büyüyecek olan bir tıfıl olan Laz Hüseyin tarafından dört bıçak darbesiyle öldürülür.